Uyudun mu? Lan sevgilin miyim? Uyudun mu ne? Ne düşünüyorsun? Oğlumu. Sen en son Sadri Hoca'yı ne zaman gördün lan? Bayramda. Oğlumu götürdüm. Ama tabii sende öyle şeyler yok değil mi? Masum olduğum ortaya çıkmadan Sadri Hoca'ya bir şey olursa eğer var ya. Sen ne ara bu kadar Sadri Hoca'cı oldun ki? Seni sevmezdi ki okulda. Sen her şeyi yanlış hatırlıyorsun bence. Sadri Hoca'nın ne sevdiği öğrencisi bendim lan. Ben. Yani He doğru. Akşamları ceza nöbeti tutan ikizin de çünkü değil mi? Ben yanlış hatırlıyorum. Ceza nöbeti değildi o. Aşk nöbetiydi aşk. Ne demek istiyorsun sen ya? Ne ne demek istiyorsun? Kimi kastediyorsun? Ben senin ne demek istediğini anlıyorum. Aptal mı var karşında? Oo, sen aşamamışsın lan bazı şeyleri. Neyi aşamamışım? Ah, ah, ah seni. Ah. Bu kadar mı aşıktın lan sen benim sevgilime? <laughs> ne zaman senin sevgilin oldu ha? Evet. Hep. Tabii, <laughs> tabii rüyanda. he, nöbetteydim ya, ben uyumaya fırsatım olmuyordu işte. Gerçi seni de seviyordu arkadaşı olarak. Oğlum sen hayatında senin ne elini tuttun ne de öptün. Ali. iyi yoksa kaçalım bulalım Ahsen'i kendin sor. Bak ben bütün teşkilatı ayağa kaldırdım o kızı bulmak için. Onu bulamadık. Sen mi bulacaksın? <gülüyor> Gülüyorsun. Harca şanslı karısı öldü. Bakalım senin sevdiklerini dışarıda kim koruyacak? Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.